Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir video çekiyoruz arkadaşlar. Hazırsak başlayalım ama başlamadan öncesinde abone olmayı, like atmayı hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Ben de biraz mutfağa gidip bari oturayım bari. Çiçek kızım hadi gel buraya. Aa, ne oldu anne? Yani ne oldu baba? Biz seni artık bu evde istemiyoruz. Neden anne? Neden? Yani neden? Neden baba? Çünkü sen bizim gözümüze hep giriyorsun. Ve çok bize saygısızlık yaptın. O yüzden artık seni bu evde istemiyoruz. Benim ne gibi size saygısızlığım oldu anne baba? Siz beni istemiyordunuz. Siz beni sevmiyordunuz bile. Biz sana artık bakamıyoruz. Bir de kendimize yetinemiyoruz. O zaman kardeşimi nasıl büyüttünüz? Beni nasıl büyüttünüz o zaman? Bir de yalanınız batsın sizin. Yalanınız batsın. Kızım fazla uzatma. Biz seni burada artık istemiyorsak istemiyoruz. Bize sakın bize karşı gelme. Ve kardeşin evden, yani kardeşin burada kalacak, sen bu evden gideceksin. <laughs> Baba bak kardeşim ağlıyor. Gördün mü yaptığını? Git bak şu kardeşine çabuk. Ne oldu canım kuzum? Abla sen bu evden artık gideceksin. Hayır gidemezsin abla, ne olur gitme. Beni bırakıp gitme abla. Ben seni çok seviyorum. <laughs> Kardeşim ben bu evden gideceğim evet. Abla gitme baba. Baba abla bu evden gitmesin ne olur. Gidecek kızım gidecek. Sen karışamazsın. Ben gidiyorum yetimhaneye. Abla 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 abla. Ablamı istiyorum ben. Ablamı istiyorum ben.
Abla baba, abla ben sana giderse ben de gideyim ya lütfen. Sana ne kızım? Ablan gidiyorsa sana ne? Evet kızım, bırak ablanı, boş ver sen. Hayır, ablamı istiyorum. O beni baktı, o beni kendi büyüttü. Siz beni büyütmediniz. E yeter be. Yeter be, bu neymiş ya, kafamı şişirdi. Dur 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 dur. Şimdi arkadaşlar yetimhaneye gidiyoruz. Tık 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 tık. Tık tık. Aa, yeni bir öğrenci gelmiş. Çocuklar koşun, yeni bir öğrenci gelmiş. Ne? Evet, hem de kız. Adın ne senin? Çiçek benim adım. Çok memnun oldum. Benim adım da Zehra. Benim adım da Ayşegül. Çok memnun oldum. Bak burada kıyafetler var yedek yedek. Burada da bizim kıyafetlerimiz var. Burada eşyalarını hiçbir şeyini getirmene gerek yok. Ha, tamam biz hep burada küçük bir çocuk bekliyorduk. Aa, benim kardeşim var. Gerçekten mi? Evet. Gerçekten benim bir kardeşim var. Ona ben bu zamanlar ona ben baktım. Onu ben büyüttüm ve onu ben büyüttüğüm için de annem babam sadece beni gönderdi. Kardeşimi de evde bıraktılar. Evde şimdi ben yokken ne kadar üzülmüştür kardeşim. Gerçekten mi? Tabii ki de evet. Yemekhane saati ne zaman? Şimdi geldi. Geldi yemekhane saati. Hemen yemeklerimizi yiyelim. Kahvaltı yapalım hemen. Ya da yok ya, tabaklara gerek yok. Erkeklere de verelim. Biz gel erkeklere de verelim. Çık çık çık. Aa, bu ne ara geldi? Bu bizim, ay pardon arkadaşlar yanlışlıkla. Bu bizim, aa, bu bizim şeyimizde ne zaman geldi? Yeni geldi. Daha önce hiç bu kadar güzel bir kız görmemiştim. Evet, çünkü daha sınıfımıza yeni geldi. Hoş geldin. Ay hoş bulduk.
Kahvaltımızı yaptığımıza göre artık biraz uyuyalım. Evet, biraz uyuyalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrar görüşene dek hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, sizden 10.000 abone bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.